Merhaba, iyi günler. Nasılsınız? Uzun süredir bir görüşemedik, fırsat olmadı. Ben büyük oğlum ameliyat oldu. Onun hastalığıyla ilgilendik, ilgileniyoruz hala. Bir fıtık ameliyatı geçirdi. Açık oldu, iki taraflı. İki kasından da dikişleri var. Daha işte şu anda direnlerle evin içinde dolanıyor. O tabii bizi meşgul etti. Psikolojik olarak da etkiledi hepimizi. Şimdi o şimdi odasında dinleniyor. Ben de kendime böyle bir ne zamandır bir çekim falan yapılmıyor. Arkadaşlar yazıyorlar. Telefon açıyorlar. Hem kendime bir teneffüs, bir nefes mi alırım bilemiyorum. Bir şey çekeyim dedim. Hem de sizlerle iki laf ederim, iki lafın belini kırarız dedim. Biraz deşarj mı olurum bilemiyorum. Gözlüğüm de şöyle üzerine oturmuşum herhalde. Ağzı burnu bir tarafa gitmiş. Değiştirmek lazım onu da. Ben torunuma şey örmüştüm. Bu sene Selanik model çok modaymış. Hangi şeyi açsam moda şeyini ya da internette hepsinde aynı şey yazıyor. Selanik örgüsü moda diye. O da şimdi bir de kısaya bir yandan da şeyler. İşte şöyle kısa, salaş, uzun kollu bir hırka istedi. Şeyde de var zaten genelde internette bakarsanız. Ben şimdi öyle bir şey ördüm ona. Örerken paylaşmak istedim ama size vakit bulamadığım için şöyle bakın. Kısa, dört düğmeli. Burada niye öyle görünüyor? Gri değil bu aslında, siyah da. Işıktan herhalde şey yapıyor. Düz siyah ördüm ben bunu. Basit aslında, kolay. Şimdi bu 38 beden. Salaş olsun, büyük bol olsun diye bak bak şöyle yapınca rengi çıkıyor. Siyah oldu. Şimdi önlerini ben bunun 47 başladım. Tamam, şurasını, ön kısmını 47 başladım. 3,5 numara şişle başladım. 47 ön, ondan sonra bu lastik kısmını bir düz bir ters, yani normal lastik ördüm. Ondan sonra Selanik örgüye geçtim. 3,5'tan sonra şişlerimi 4,5'a geçirdim. Hani hem böyle salaş olsun, bir tekrar arttırma şeyi olmasın diye. Sonra dümdüz örüp çıktık yani. Şimdi ördüm ve dümdüz şuraya kadar çıktım. Kol kesimi falan yok. Sonra o şey kısmına, kol kısmına şiş geçirip kolu yukarıdan aşağı örüyorsunuz.
Şimdi Selanik'i göstereceğim. Şimdi şeyden sonra, lastikten sonra Selanik ördünüz. 20 santim ördükten sonra, bak 20 santim ördükten sonra bu şey ilik açma, aman yaka kısmını oluşturmak için 20 santimden sonra her sıradan gidip gelirken birer ilmek kesip şu V kısmına şöyle geliş yaka kısmını oluşturduk, tamam mı? Ondan sonra da zaten 20 santim kadar da yukarı örüyorsunuz. Kazağın tamamı hemen hemen 40-42 santim falan oluyor kısa olduğu için. Ondan sonra omuz kısmında da gelince 3 kere de kestim ben. Yani şimdi kol kısa kısmına mesela burayı bitirince 3 kere de mesela kaç kaldı, 40 santim şey kalsa 10, 10, 10, 30'da falan bitirdim. Yani o zaman şu kısım dikişleri daha muntazam oluyor. Omuzları keserken. Yani bütün kazakların kesimini ben 3 kere de kesiyorum ki dikerken muntazam olsun diye. Bu böyle püf noktaları. Ondan sonra da arkayı da 70 başladım. 70 yaptım. Sonra diktim. Bu kol kısmı şimdi bitirdikten sonra kolun şuradan, bütün omuzundan aşağı doğru şurada ölçün 20 santim. 20 santim iğneleyin. Oradan sonra böyle ilmek çıkarın. 75 falan ilmek çıkıyor. 75, 76 falan. Şişle çıkarabilirseniz şişe, ben tığla çıkarıp şişe takıyorum. Şişten bazen beceremiyorum. Ondan sonra düz örüyorsunuz. Ben 5 santim falan ördükten sonra mesela ördüm şu koltuk altında şey 5 santim ördükten sonra birer tane kestim. Bir kestim. Bir 5 santim falan ördükten sonra birer tane daha kestim. Öyle öyle aşağıya kadar şu lastik kısmına kadar geldim. Kolun bitimi şu koltuk altından 42 santim. Lastik kısmına gelince işte burada iplik kalmış. 42 santim, onu çekeyim buradan. Ha. Bunu görmemişim. 42 santim, 3 santim falan lastik. 42, yani 40 santime kadar öyle şey yapın. Kesin 5 sırada bir falan. Ondan sonra Selanik örgü ördükten sonra kolu bu sefer 40 santimden sonra lastik örün. Bir ters bir düz, bir ters bir düz öreceksin. 3 santim kadar da lastik örüp ondan sonra kolu kesin.
Kolun ölçüleri bu. Her ikisi de zaten aynı. 4 tane de ilik açıyorsunuz. Ondan sonra şu lastik kısmı da zaten şimdi 47 ilmek başlayın dedim ya. 47 ilmeğin 9 ilmeğini lastik olarak ördüm ben. Bir ters bir düz. Şimdi bu şeyi Selanik örüyorsunuz. Lastikten sonra Selanik'e geçiyorsunuz ya. Gelip de lastik kısmına 9 ilmek lastik örüyorsunuz. Bir ters bir düz, bir ters bir düz. Ve bütün olarak çıkınca da böyle bir dikiş falan yapmaya gerek yok. Muntazam çıkıyorsunuz. Yaka kısmına gelince ya buraya kadar geldiniz. Burada tamam bitirmeyin. Böyle 3-4 santim daha lastiğinizi devam edin ki hırkanın arka kısmına, yakasına da pay olsun şu kısmı dikebilmek için. Anlatabilmişimdir inşallah bugün. Şimdi ben bir ters bir düz bir ipe başladım. Şöyle Selanik'i göstereyim. Hani Selanik örgü belki bilmeyen vardır. Ben şimdi bir ters bir düz başladım. Yani şey yapayım diye. Şimdi yine bir sıra ben bir ters bir düz öreyim. Bu bir tane boş alıyorsunuz. Ters, düz, ters, düz örüyoruz. 20 ilmek başladım böyle. Örnek olsun diye. Çünkü bunda herhangi bir başka model olmadığı için dümdüz örüp gideceksiniz. Dikdörtgen şeklinde. Şeyleri anlatmış oldum herhalde. Şimdi de Selanik'i gösterirsem olayı çözersiniz. Bu sene çok modaymış. Diğer bir adı da bunun balıkçı hırkasıymış. Yani balıkçı modeliymiş. Şimdi lastiği ördük. Ben şu kadar lastik yeter sanıyorum örnek olarak. Şimdi 4,5 numara şişe geçiyorum. Şimdi Selanik örerken ters aldık. Şimdi bir ters bir düz ördük ya. Şimdi bak şurada düz örgü, düz ilmeğin şu, bak şimdi düz ilmeğin böyle normal almıyorsunuz. Onun bir altındaki delikten geçiriyorsunuz. Yani bak şöyle. Tamam mı? Aldım. Ters ördüm. Şimdi yine bak. Şu düzü şöyle düz almıyorsunuz. Şu düzü şöyle almıyorsunuz. Tamam. Onun bir altından giriyorsunuz. Aldık.
Düz ördüm, ters ördüm. Böyle normal girmeyip onun bir altındaki delikten giriyorsunuz. Ters ördük. Böyle düz girmiyorsunuz. Onun bir altına ilmek alıyorsunuz. Ters. Böyle normal almayıp bir altından böyle ilmek çekiyorsunuz. Tamam mı? Onu geriye bırakmış oluruz. Ters. Yine buradan değil, bunun bir altından herhalde görülüyordur. Böyle normal girmeyip onun bir altından şöyle görünüyordur, değil mi? Bak. Şöyle düz değil, bunu hemen altından şöyle. Tamam. Bak düz değil, onun bir alttan. Heh. Evet. Şimdi burayı her zaman başlarken boş alıyorum. Ters. Şimdi bu ilmeği böyle normal düz almıyoruz. Onun bir altındaki deliğinden alıyoruz. İlmek çektik. Ters. Düzün böyle normal almayıp bir altındaki şeyden ilmek çekiyoruz. Ters. Normal almıyoruz. Onun bir altındaki yerde ilmekten çıkıyoruz. Evet, bu anlaşıldı herhalde. Bak. Buradan almıyorum. Şuradan girmiyorum. Şuradan girmiyorum. Tamam, bir altındakinden. Hep Selanik bu işte. Evet. Şimdi bir sıra daha örersem Selanik görürsün Selanik. Bugün de hava bizim burada pek bulanık. Sizin oralarda hava nasıl, sizin orada diye hani öyle bir şarkı var. Bizim burada bulanık. Ara ara yağmur yağıyor. Şimdi ters örüyorum. Yine aynı. Normal yerden almıyorum ilmeği. Onun bir altındaki delikten çıkarıyorum. Ters. Hep düzlerde aynısı oluyor. Normal ilmek böyle alınmıyor. Onun bir altından alıyorsunuz. Normal ters düz örer gibi düzlerin bir altındakinden ilmek alıyorsunuz. Tamam. Aslında basit yani, insanlar zor gibi geliyor ama Bak hemen ortaya çıktı. Bu şekilde öreceksiniz artık ne renk örerseniz. İster uzun örün. Uzun hırkalar da moda bu sene böyle yine salaş. Uzun da aynı yaparsınız. Böyle başta dümdüz ör çık şeye kadar. Bir metre mi örersiniz, ne yaparsınız? Onun da kollarını aynı şekilde size az bir tane salaş hırka. Evdeki yünleri değerlendirin. Çizgi çizgi örün, şey örün. Bak ortaya çıkmaya başladı. İki sıra daha öreyim. Size Selanik'i göstereceğim. Sonra ıspanak yıkadım. Ispanak ayıkladım. Gidip ıspanağımı pişireyim. Şimdi yine ters. İşte yine bak yani düze geldim. Normal böyle almıyorum. Onun bir altındakinden şöyle alıyorum. Ters. Düzün ikinci deliğinden çekiyorum. Evet. Bu kadar. Bak görünmeye başladı, gördün mü? Gevşek gevşek oluyor böyle. Tamam. Hadi alın şişleri, başlayın. Ay bugünlük bu kadar. Sırf niye bir şey çekmiyorsun dedikleri için, gönüllerini yapmak için. Hem dedim bu hırkayı göstereyim, bu senin modasını. Herkes dedim modaya uyuyor. Bizim neyimiz eksik? Biz de dedim takip edelim. Biz takip etmeyince moda ilerlemiyormuş. Onun için sizlerle beraber güzel günlerde görüşmek üzere. Öpüyorum. İyi günler.